Ve takipçilerimiz gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bin tane takipçi gönderdim hesabıma. Size de şimdi anlatacağım. Siz de gidip aynısını yapıp bin tane takipçinizi alabilirsiniz. İsterseniz daha fazlasını da alabilirsiniz. Ne kadar almak istiyorsanız alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken benim gösterdiğim adımları teker teker yapmak. Bakın arkadaşlar, on üç bin yedi yüz takipçim var. Burayı on dört bin yedi yüz yapalım birazdan. Yani bin tane takipçi göndereceğim. Şimdi geliyoruz arkadaşlar, bakın sağ üstte üç çizgi var. Oraya geldik. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Daha sonra gizliliği görüyorsunuz arkadaşlar. Gizliliğe gelelim. Gizliliğe geldikten sonra arkadaşlar bakın gizli hesap diyor ve karşısındaki buton etkin olmayacak. Gördüğünüz gibi daha sonra geri çekiyorsunuz. Ben size arkadaşlar bakın videonun açıklama kısmına bir defa geleceksiniz. Şöyle videonun başlığına tıkladığınızda açıklama yeri geliyor. Burada arkadaşlar şurada daha fazla tıklayıp link yazıyor arkadaşlar. Bu linke tıklıyorsunuz. Bu linke tıkladıktan sonra arkadaşlar sizi şöyle bakalım. Evet, tıkladık linke, bekliyoruz. Sizi medya benim nokta com karşılıyor arkadaşlar. Burada kullanıcı adı diyor, şifre diyor. Siz buraya tıklamıyorsunuz. Sizin yapmanız gereken aşağıda kayıt ol var arkadaşlar. Biz burada kendi sayfamızı oluşturacağız. Yani kayıt olup bir hesap oluşturacağız arkadaşlar. Kayıt ola bir defa tıkladık. Kayıt ola tıkladıktan sonra kullanıcı adı diyor, adınız diyor, soyadınız diyor. Kolayca bu bilgileri girebilirsiniz arkadaşlar. Binlerce kişi zaten bu şekilde bu siteye kaydoluyor. Siz de aynı şekilde kaydoluyorsunuz. Ben robot değilim deyip medya benim nokta com'a kayıt ola bir defa tıkladıktan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ben şu anda kendi hesabımdayım. Burada arkadaşlar geldiğimizde en üstte kategori yazıyor. Kategoriye tıkladığımızda şöyle Instagram takipçi garantili seçebilirsiniz. Alt tarafta servisler var. Servislere bir defa tıklayalım. Şöyle gösterelim servisleri hızlıca. Bakın arkadaşlar, kaliteli servislerden seçebilirsiniz. Aşağıdakiler daha kaliteli servisler oluyor. Burada, burada arkadaşlar kendinize uygun bir servis seçiyorsunuz. Alt tarafta link var. Şöyle kaydırdığımızda sayfayı link yazan yer arkadaşlar kendi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bakın kullanıcı adımızı yazalım. Karfo otuz sekiz hesabımın kullanıcı adını yazdım. Alt tarafta miktar var. Miktar yerine ise arkadaşlar bakın ne kadar takipçi göndermek istiyorsanız yazacaksınız. Diyelim bin tane takipçi göndermek istiyorsanız bin yazıyorsunuz ve bin tane takipçinizi göndereceksiniz arkadaşlar. İsterseniz iki bin, on bin, bu tamamen size kalmış. Ne kadar takipçi göndermek istiyorsanız yazıyorsunuz. bin takipçi sadece gördüğünüz gibi tutara yedi T L'de gösteriyor arkadaşlar. bin takipçi yedi T L'ye almış olacağım. Sipariş ver dediğinizde yirmi dört saat içerisinde tüm takipçileriniz hesabınıza gelecek. Şimdi de gelelim bu siteye nasıl bakiye ekleyeceğimize arkadaşlar. Sağ üstte gördüğünüz gibi üç çizgi var. üç çizgiye bir defa tıklayalım. Solda sekmeler çıktı. Burada bakiye yükle var arkadaşlar. Bakiye yükleyi görüyorsunuz. Onu seçip şöyle seçtik. Burada en üstte ödeme yöntemi geldi. Ödeme yöntemine bir defa tıklayalım. Burada banka kartını seçebilirsiniz. Alt tarafta yüklenecek tutarlar var. on T L, elli T L, yüz T L, iki yüz elli T L, beş yüz T L. Ben burada elli T L'yi seçeceğim ve hesabıma elli T L'lik bir bakiye yükleyeceğim. Siz de istediğinizi seçebilirsiniz. Şöyle elli seçtim. Daha sonra alt tarafta ödeme yap diyebilirsiniz. İsterseniz Papara ile de ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.